Evet, korona olmuş olabilirsin.
Hayır kanka, atlattım ben koronayı.
Oldun mu hiç?
Olmuşum ama haberim yok. Yani korona testine gitmiştim ben korona olduğumdan şüphelenip. Orada aslında atlattığımı öğrendim. Antikor olduğunu.
Allah Allah.
Evet.
Nasıl oluyormuş?
Hı? İşte kanka atlatmışım, haberim yok benim.
Hmm.
Yani bilmiyorum, ben hafta çok böyle bir şeyin bağışıklık sistemi düşük olduğu için haftanın 3-4 günü hasta olduğum için normal hastalık falan sandım herhalde. O sırada ben korona atlatmışım.
Güçlü bir kızsın yani. Güçlü kızım, promise.
Şüphen mi var belki ya? Hı? Promise güçlü kızım.
Hı?
Promise güçlü kızım. Sen ne yiyorsun?
Salata.
Şarkım 14 Şubat'ta çıkıyor.
Seninki mi?
Evet, 14 Şubat'ta şarkımı ben herkes sevgililer için bir şeyler yapıyor ya. Ben de benim gibi sap insanları düşündüm ve 14 Şubat'ta saplar için şarkı çıkarıyorum. Yani bizim için.
Benim Eda'dan önce çıkacak galiba şarkı. Benim de şarkı çıkıyor dostum.
Berke'nin 1 milyon şarkısı çok güzel oldu bu arada gerçekten.
Sen onu bir son halini bir dinle. Bir sen onu bir gör.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Daha gelmedi bana, ben bak dün kayda gittim. Mix Mastering'e gitti şarkı. Ben o kayda gittim. Mix Mastering style'ını almadım. Dinlemedim daha.
Ben ne yaptım biliyor musun peki?
Hiç. Dinlemedim, dinlemedim.
Peki ne biliyor musun? Ben eve geldim, bir baktım evde şarkıyı söylüyorum abi. Dilime takılmış. Burada söylüyorum böyle.
Benim şarkıyı.
Evet.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
O zaman yani ben hiçbir şey bilmiyorum.
Seninki ne zaman yayınlanacak kanka?
Kanka bir haftayı Allah izin verirse.
14 Şubat'ta Meg'in şarkısı çıkacak. Olabilir arkadaşlar. Ne yap yani, tamam. <laughs> Aynı gün çıkaramayacağız diye bir kural mı var? Tarık dostum ne haber?
Yani.
Tarık sen gergin misin?